Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizilerinden olan Bir Gece Masalı dizisinin sevilen ve ünlü oyuncuları Burak Deniz ve Suburcu Yazgı Coşkun'dan yepyeni paylaşımlar getirdim. İşte Burak Deniz'in doğum günü kutlamasına özel paylaşım yapan Suburcu Yazgı Coşkun'dan eğlenceli muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Suburcu Yazgı Coşkun Burak Deniz'in doğum gününe özel yanak yana muhteşem bir kare paylaştı. Sizler için doğum günü kutlamasından birbirinden yeni kareler getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncularımız sette Burak Deniz'e sürpriz bir doğum günü kutlaması hazırladı. Doğum günü kutlamasından sizler için yeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Set çekimleri, dış çekimler devam ederken ormanda yağmurlu havada yağmurlu çamurlu havada set devam ederken doğum günü kutlaması yapan set ekibinden Burak Deniz'e sürpriz kutlama geldi. İşte o anlardan sizler için özel görüntüleri video halinde yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de setten gelen yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir Gece Masalı dizisi hayranları tarafından çok sevilmeye devam ediyor. Sete gelen hayranlarıyla birlikte fotoğraf çekilen oyuncular için birbirinden yeni görüntüleri, yepyeni kamera arkası paylaşımları da yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de setten gelen yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.